Benim güzel bebeklerim uyanmış mı bakayım?
Anne mama, anne mama.
Kuzucuklarım çok mu acıktınız? Ama evde hiç mamanız kalmamış. Ben markete gidip geleyim, size de ablanız baksın. Ne? Ablamız mı? Ablamız bize hiç bakamaz ki ama. O şapçık anca kendini düşünür.
Çok güzel. Güneş çok güzel.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hava çok güzel. Güneş çok güzel. Ayşe, Ayşe kızım. Ay bu kız gene kulaklığı takmış, beni hiçbir şekilde duymuyor.
Efendim anne, beni mi çağırdın?
Evet Ayşe'ciğim, kardeşlerine on dakika bakman gerekiyor. Ben markete gidip çocuklara mama alacağım.
Ben çocuklara bakmayı sevmiyorum. Öf. Hihi, annem gitti. Ablamla uğraşalım mı?
Hey, süper fikir. Abla! Abla! Abla!
Öf, geldim geldim. Yine ne istiyor bu veletler?
Abla, abla, bizim karnımız acıktı. Ben mama istiyorum. Ben mama istiyorum.
Annem size mama almaya gitti zaten. Neyse ben size bir şeyler getireyim. İyi de ben bunlara ne yiyecek vereceğim ki?
Çok basit ablacığım. Bize cips verebilirsin, şeker verebilirsin, kruvasan verebilirsin, pizza verebilirsin. Annem bunların hepsini bize yediriyor.
Hmm, emin misiniz?
İstersen buzdolabına. Bizim pizzamız bittiği için bize pizza almaya gitti.
İyi madem getiriyorum.
Yaşasın bir tanecik ablam, canım ablam, seni çok seviyoruz. Artık bundan sonra hep sen bize bak, olur mu? Canım ablam, bir tanecik ablam, çok güzel bunlar. Oo, süper süper, her şeyi getirmiş. Evet evet gördüm. Hadi yemeğe başlayalım bir an evvel. Hmm, nam nam, çok lezzetli gözüküyorlar. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Hmm, nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hmm. Afiyet olsun kardeşlerim. Ay annem gelince çok sevinecek biliyor musunuz? Ay kardeşim, ben artık çok fazla yedim galiba. Karnım ağrımaya başladı. Hmm, sanırım benim de, ben de çok fazla yiyemiyorum. Oo, bı, bı. Oo, karnım çok ağrıyor. Anne, anne. Karnımız çok ağrıyor. İmdat, İmdat. Vah, ne yapacağım ben şimdi? Ne oldu şimdi bu çocuklara? Annem gelince bana çok kızacak. Eyvah, en iyisi hemen ben şu cipsleri ortadan kaldırayım. Oh, etrafı topladım. Hemen bebekleri de yatağına yatırayım. Ay karnım çok ağrıyor. Karnım çok ağrıyor. Anne, anne. Anneciğim. Karnım çok ağrıyor.
Oh, kardeşlerimi de şimdi yatağına yatırdım. Ay, annem gelmek üzeredir şimdi. Kuzularım, ben geldim. Hanimiş annesinin güzelleri? Aa, anne, anne, karnımız çok ağrıyor. Bebeklerim, size ne oldu böyle? Ne olacak anne? Bı. Bı. Ablam bize bir sürü cips yedirdi, şeker yedirdi, çikolata yedirdi. Ne? Nasıl yani? Tamam bebeklerim, siz şimdi endişelenmeyin. Ben size birer tane şurup vereyim, kendinize gelirsiniz. Ablanıza da gidip şimdi ceza veriyorum. Ayşe, Ayşe, neredesin bakayım sen? Bak odasında da yok, görünmüyor. Nerede bu kız ya? Şey, buradayım anneciğim. Sen kardeşlerine ne yedirdin? Hiç mi görmüyorsun benim onlara ne yedirdiklerimi? Ama beni kandırdılar. Bana dediler ki biz cips yiyebiliyoruz, şeker yiyebiliyoruz. Artık bir daha kardeşlerine bakmanı istemiyorum. Sen çok sorumsuz bir kızsın. Ben de zaten onlara bakmak istemiyordum. Ben çocuk bakmaktan ne anlarım? Heh, benim işim müzik. Kardeşim, midem çok kötü. Bir daha ablamıza yalan söylemeyelim bence. Annem demek ki cipsi bize o yüzden yedirmiyormuş. Karnım çok ağrıyor. Karnım çok ağrıyor. Bir daha yalan söylemeyeceğiz. Bir daha yalan söylemeyeceğiz. Bı.